Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yanında zilleri açalım. Videodan haberdar olalım. Videomuzu paylaşalım, videomuzu like atalım. Videonun altına yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar uzaktan kamera nasıl izlenir sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar uzaktan kamera nasıl izlenir başlayacağız arkadaşlar. İ P kamera uzaktan izleme. İ P kameraları akıllı telefon, tablet veya P C web tarayıcı üzerinden uzaktan izleyebilirsiniz. Artık birçok kullanıcı I P kameraların online izleme telefonlardan ya da tabletlerden kameraları erişmek istiyor. Bu yüzden I P kameraları uzaktan izleme hakkında merak edil, edil, edenleri derledik. Tüm I P kameralar ağ kameralardır ve doğrudan çevrimiçi olarak gösteri, gösteri görün, görünebilir. Ağınız olduğu sürece ilan içinde ve dışında veya hücresel ağ olmasından bağımsız olarak I P kameraları akıllı telefon, tablet veya P C web tarayıcısı web tarayıcı üzerinden uzaktan izleyebilirsiniz. Not: pil ile çalışan çevrimiçi güvenlik kameraları pil ömrünü korumak için canlı akış için uygun değildir. Kablosuz pilli pil kumandaları çevrimiçi görüntülemesi pil pilin çok çabuk bitmesine neden olur. I P kameralar uzaktan görüntüleme. I P kameraları uzaktan izleyebilmek için özelleştirilmiş bir akıllı telefon uygulaması veya bilgisayar yazılım gereklidir. Bu yazılımlar sayesinde I P kameralarının site, set, Sa istediğiniz zaman istediğiniz zaman çevrimiçi olarak görüntüle, görüntüleyebilirsiniz. Bir, adım bir, uygulamayı telefonunuza veya bilgisayarlarınıza indirin. iki adım yazılım çalıştırın ve güvenlik kameraların eklemek için gerekli adımları takip edin. Adım kamerayı tık, tıklayın ve canlı görüşmeye başlayın. Kameraların üzerinin yazılım dışında üçüncü taraf yazılımları kullanıyorsanız port yönlendirme yapmanız gerekebilir. Bunun nasıl yapacağınızı biliyorsanız I P kameraların da port yönlendirme ve uzaktan erişim nasıl yapılır? Not: Web internet sağladığı ve uzaktan görüntüleme gerektiren alanında kameraların kurman, kurmanızı gerekiyorsa hücresel veri ile ça, çaf, çalışan kırk altı mobil dört G mobil on güvenlik kameraları sizin için tek seçenektir. I P adre, I P kamera uzaktan izleme, bulut depolama. Bulut depolama alanı I P kameraların görüntüleme genellikle otuz gün gibi sınırlı bir süre için çevrimiçi olarak kaydınızı yardımcı olur. Ayrıca bir uzun vadeli size çok pahalıya mal olabilir. Peki aylık ödeme olmadan kullanabileceğiniz kamera depolama seçenekleri nelerdir? Abonelik nasıl? Abonelik masrafları olmayan bir güvenlik kamerayı istediğiniz istiyorsanız videoları kaydetmek için S D kartlı bir I P kameraya veya bir N V R ile güvenlik kamera sistemine ihtiyacınız vardır.
Başka bir seçenek de F T P kullanarak kayıtları çevrimiçi sunucuya yüklemek, yüklemek, yüklemektir. Evet arkadaşlar. Bugün de video bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kalın. Afyon'dan Aras vardık. İyi günler.